Gerekli e, mahkeme evraklarım da elimdedir. E, gördüğünüz gibi e, gerekli yerlere başvurdum. Dosya savcılıktadır. E, dosyamda e, konuşması, e, verdiği ifadeler de yer almaktadır. E, bu insan hakkında gerekli duyuruları da yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Bir kadın olarak hakkımı aramaya devam edeceğim. Bu şekilde beni darp etti. Bunlar daha iyi halim. E, eşimden şiddet gördüm. E, bundan bir yıl önce evlendik, e, on dört Nisan'da. E, evliliğimin ikinci ayında bu bana şiddet uygulamaya başladı. E, şiddet gittikçe büyüdü. İlk başta eniştemlerin haberi vardı. Eniştemlere belirttim. E, onlar konuştular, yine anlamadı Fatih Akçay. E, en sonunda babamın kulağına kadar gitti. Ablamlar ilettiler. Babam da babasıyla görüşmek istedi. İlk önce babasıyla konuştu. Babasının e, söylediği söz, e, kızınızın kolu bacağı mı kırıldı oldu. E, kendisi de Gül, Gülüç İmam Hatip'idir. E, yani oğullarının yaptığı bu davranışı desteklediler. E, babam beni almaya geldi. Darptan sonra gerekli yerlere, mercilere başvurdum. E, hakkında e, suç duyurusunda bulundum. E, açıkçası e, böyle bir şeyin olması çok üzücü. E, ailecek çok yıprandık. E, böyle programlara katılarak prim toplamanın e, yanlış olduğunu düşünüyorum. Böyle güzel yarışmaların e, daha güzel insanlarla sonuçlanması gerekir. E, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuması güzel. Fakat e, özel hayatında davranışı, ailesine karşı gösterdiği tepkileri de dikkat alınmasını isterim. E, bu insanın e, bana yapmadığı eziyet kalmadı. Ağzıma bez tıkayıp dahil nefesimi kesene kadar beni darp etmiştir. E, ben artık susmayacağım. E, konuşmak istiyorum ve konuşuyorum da. E, ilk ceza mahkememiz görüldü. E, ikincisi için de tarih verildi. Şu anda beklemekteyiz. E, gerekli e, şeyleri yapıyoruz avukatımla birlikte. E, şu an beklemedeyiz. Süreç devam ediyor. Ben bu insan hakkında soruşturma açılmasını istiyorum. Eşini darp eden, kadına şiddet gösteren bir insanın bu şekilde gündeme gelmesini istemiyorum.